E, yani peygamberimizin soyadı zaten Adnan. Yani Muhammed Adnan'dır. Mesela biz e, Tayyip Erdoğan'a, başbakana Tayyip demiyoruz. Erdoğan diyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz şimdi şu vakit olsaydı e, insanlar, yani şu dünya alemindeki insanlar ona Adnan diye hitap edeceklerdi. Yani soyadı olduğu için.
Hı hı.
İnşallah.
Yani değil mi?
Evet.
E, muhterem mesela Adnan diye hitap edeceklerdi. Soyadı olmuş oluyor. Mesela Süleyman Demirel'e biz Süleyman demiyoruz.
Tabii Sayın Demirel e, diye hitap ediyorduk.
Sayın Demirel diyoruz. Evet.
Evet.
Mesela Sayın Adnan denecekti Peygamber Efendimiz de olsa, yani dışarıdaki insanlar öyle hitap edeceklerdi. Çünkü Adnani'dir. Soyadı Adnan'dır. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki adı adıma uyar. Adı adıma benzer. Adı adıma benzer. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Adı adlarıma benzer derdi o zaman. Adlarımdan birine benzer derdi.
Hı hı.
Bakın. Adı adıma benzer diyor. Bir tane isimden bahsetmiş.
Evet.
Tek bir adıma benzeyecek diyor. Bak, adı adıma benzer. Ahmet de olabilir, Mahmud da olabilir, Muhammed de olabilir, Mustafa da olabilir.
Hı hı.
Veyahut başka türlü.
Tabii.
Ee, bu ölçü olmaz.
Adnan da olabilir. Evet.
Yani o zaman mesela bir insan Mehdi olmak arzusundaysa, ki böyle çok aday var Mehdi adaylar, bana da yazıyorlar ben geldim haberin var mı gibisinden.
Hı hı.
<laughs> Yani nüfus dairesine gider, der ki benim adımı Muhammed olarak değiştirin der.
Tabii sadece isimle olacak iş değil tabii ki yani.
E, olacaksa tabii adam Meh, Mehdi olmuş olur o zaman.
Hı hı. Tabii ki.
Yahut benim adım Mustafa koyun der. Veya arkadaşlara der, bana der bundan sonra bu şekilde hitap edin der. Yani nüfus cüzdanı değiştirmesine gerek yok.
Veyahut da tabii.
Değil mi? Mesela birçok insan vardır nüfus cüzdanındaki ismi kullanmıyor. Arkadaşlarının ona kullandığı ismi kullanıyor.
Tabii.
Kimse bilmez nüfus cüzdanındaki ismi.
Hı hı.
Çoktur öyle.
Evet.
Evet.
Değil mi? Yani ona takılan isim kullanılıyor. Öyle kendi ismini değiştirebilir insan. Demek ki bu, burada bir sır var. Yani burada bir sır var. Çünkü hadiste de var. Diyor ki e, alimler adını ve babasının adını öğrendiğimiz diyor. Daha yeni öğrenmişler.
Evet. İnşallah.
Yani demek ki bilinen aleni bir şey değil.
Hı hı.
Yani illa o Ahmet'tir diyor. Nereden biliyorsun Ahmet olduğunu? Meh- Muhammed olabilir, Mustafa olabilir, Mahmut olabilir. Niye Mustafa, Mahmut bunların üstünde durmuyorsun? Ee, yani peygamberimizin soyadı zaten Adnan. Yani Muhammed Adnan'dır. Mesela biz e, Tayyip Erdoğan'a, başbakana Tayyip demiyoruz. Erdoğan diyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz şimdi şu vakit olsaydı e, insanlar, yani şu dünya alemindeki insanlar ona Adnan diye hitap edeceklerdi. Yani soyadı olduğu için.
İnşallah.
Yani değil mi?
Evet.
E, muhterem mesela Adnan diye hitap edeceklerdi. Soyadı olmuş oluyor. Mesela Süleyman Demirel'e biz Süleyman demiyoruz.
Tabii Sayın Demirel e, diye hitap ediyorduk.
Sayın Demirel diyoruz. Evet.
Evet.
Mesela Sayın Adnan denecekti Peygamber Efendimiz de olsa, yani dışarıdaki insanlar öyle hitap edeceklerdi. Çünkü Adnani'dir. Soyadı Adnan'dır. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki adı adıma uyar. Adı adıma benzer. Adı adıma benzer.
Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Adı adlarıma benzer derdi o zaman. Adlarımdan birine benzer derdi.
Hı hı.
Bakın. Adı adıma benzer diyor. Bir tane isimden bahsetmiş.
Evet.
Tek bir adıma benzeyecek diyor. Bak adı adıma benzer. Ahmet de olabilir, Mahmud da olabilir, Muhammed de olabilir, Mustafa da olabilir.
Hı hı.
Veyahut başka türlü.
Tabii.
Ee, bu ölçü olmaz.
Adnan da olabilir, evet.
Yani o zaman mesela bir insan Mehdi olmak arzusundaysa, ki öyle çok aday var, Mehdi adaylar bana da yazıyorlar, ben geldim haberin var mı gibisinden.
Hı hı.
<laughs> Yani nüfus dairesine gider, der ki benim adımı Muhammed olarak değiştirin der.
Tabii sadece isimle olacak iş değil tabii ki yani.
E, olacaksa tabii adam Meh, Mehdi olmuş olur o zaman.
Hı hı. Tabii ki.
Ya benim adım Mustafa koyun der. Veya arkadaşlara der, bana der bundan sonra bu şekilde hitap edin der. Yani nüfus cüzdanı değiştirmesine gerek yok.
Veya da tabii.
Değil mi? Mesela birçok insan vardır, nüfus cüzdanındaki ismi kullanmıyor. Arkadaşlarının ona kullandığı ismi kullanıyor.
Tabii.
Kimse bilmez nüfus cüzdanındaki ismi.
Hı hı.
Çoktur öyle.
Evet.
Evet.
Değil mi? Yani ona takılan isim kullanılıyor. Öyle kendi ismini değiştirebilir insan. Demek ki bu, burada bir sır var. Yani burada bir sır var. Çünkü hadiste de var. Diyor ki e, alimler adını ve babasının adını öğrendiğimiz diyor. Daha yeni öğrenmişler.
Evet. İnşallah.
Yani demek ki bilinen aleni bir şey değil.
Hı hı.
Yani illa o Ahmet'tir diyor. Nereden biliyorsun Ahmet olduğunu? Meh- Muhammed olabilir, Mustafa olabilir, Mahmut olabilir. Niye Mustafa, Mahmut bunların üstünde durmuyorsun?
Evet, e, Erzurum'dan bir izleyicimiz, değerli hocam, e, Peygamber Efendimizin soy ismi nedir diye bir soru yöneltmişler.
Peygamberimizin soy ismi dün vardı.
Evet, dünkü
Evet.
Ee, hangi kanaldı?
programımızda.
Dem T V.
Dem T V.
Dem T V.
Dem.
Ya Dem T V'de, evet. Orada konuştuk. Yani iftiharla söyleyeyim. Adnan'dır. Beni Adnan'dır.
Maşallah.
Benim ismim de Adnan olduğu için çok hoşuma <laughs> gidiyor.
Maşallah.
Bayağı seviyorum.
Maşallah.
Yani ayrıca Adnan cennetleri vardır Kur'an'da da. Ee, Peygamber Efendimiz'in soyu da Beni Adnan'dır inşallah.
Maşallah.
Ee, yani soyadı sorulmuş olsa Adnan diyecekti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Evet.
Maşallah. Evet, e, ismen e, benzerlikten e, mesela dünkü programımızda da bahsetmiştik ama kaçıran izleyicilerimiz e, olmuşsa bir kez daha altını çizmek istiyorum. Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, bu konuda e, bir takım söylemleri vardı. Kendi ismine işaret ederek siz dünkü programımızda çok güzel e, bahsettiniz. Peygamber Efendimizin diğer isimleri de var. E, Muhammed, Mustafa gibi.
Tabii.
Ahmet de bunlardan birisi. Hani isimle ilgili olmadığına dair e, çok güzel şeyler söylediniz. Kaldı ki isimlerimden biri Demiyor değil mi Peygamber Efendimiz?
Bak maşallah sen çok dikkatli bir dinleyicisin. <laughs> Tebrik ederim seni. Hem e, maşallah çok zekisin ve çok da dikkatlisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
O benim çok hoşuma gidiyor. Tabii Peygamber Efendimizin ismi Ahmet'i, Mahmud'u, Muhammed, Mustafa. Yani Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Peygamberimiz adı adıma uygun düşer diyor. Adı adlarıma, isimlerime uygun düşer demiyor.
Hı hı. Demiyor, evet. Veya onlardan biridir demiyor.
Yani tabii bak adı mesela öyle olsa değil mi?
Evet.
Evet.
Dört isimli bir iki insan olduğuna göre Peygamberimiz böyle demesi gerekirdi o zaman. Adı adlarıma uygun, ismi isimlerime uygun demesi gerekirdi. Yani isimlerimden aynıdır. Yani benim isimlerimle aynıdır. Uygun da değil yani. Uygun çünkü ayrı bir anlam taşıyor.
Tabii. Evet.
Değil mi? İsmi isimlerimle aynıdır
İnşallah.
Hı hı.
demesi gerekiyordu. Öyle dememiştir. Adı adıma uygun düşer diyor. O zaman anlamı ayrı.
Anlamı ayrı, evet.
Yani özel bir anlamı olduğu anlaşılıyor. Yani hususi bir anlamı olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Tahakkuk ettiğinde anlayacağız. Halbuki yani bir insan der ki çocuklar bana Ahmet diye hitap edin bundan sonra der. Adı Ahmet olur, bu kadar.
Tabii yani. Hı hı.
Eğer daha da detay istiyorsa gider mahkemeye müracaat eder, ismini Ahmet diye değiştirir. Ve kimse de bir şey diyemez, benim adım Ahmet oldu der.
Ama yeryüzündeki tek Ahmet kendisi değil ki, bir de öyle de bir durum var yani.
Evet.
Milyonlarca Ahmet isminde, Muhammed isminde, Mustafa isminde insan var.
Tabii ki. Yani hiçbir şekilde bu böyle olmayacağı belli. Ayrıca mesela bir ismi de Adnan'dır Peygamber Efendimiz'in. E, milyonlarca Adnan vardır. Milyonlarca Mahmud, Mustafa, Muhammed vardır. Demek ki bu bir ölçü değil. Yani inşallah. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olsaydı, mesela soyadınız ne denseydi, Adnan diyecekti tabii.
Sayın Adnan diye hesap edilir, hitap edilir.
Hitap edilen kişiler mesela, çünkü bizim aslımızda hitaplar hep soyadıyla biliyorsunuz.
Soyadıyla tabii.
Mesela e, Sayın Erdoğan deniyor. Tayyip Erdoğan beyefendi değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Başbakan'a. Evet. İsmine hitap edilmez. Etmiyorlar yani toplumda böyle bir genel kanaat var.
Hı hı.
O yüzden yani toplumun genel kanaatı, genel uygulaması olarak e, birçok yerde, mesela Avrupa'da da öyledir. E, hitap olarak e, Muhterem Adnan diyebilirlerdi Peygamber Efendimiz yaşamış olsaydı. Yani ismi olarak hitap edeceklerdi.
Evet. Hı hı.
Adnan diye hitap edeceklerdi. Ama bu hiçbir şekilde ölçü olmaz. Yani ismim Adnan dese ya ismim Muhammed, Mustafa, Ahmet dese ben peygambere e, değil mi? E, bu yönüyle yani bu rivayetleri yönüyle benziyorum dese olmaz.
İnşallah.
Yani e, ve dolayısıyla yani hadislerin kastedildiği manayı ben veriyorum dese yine olmaz inşallah.
Hı hı.
Peygamberimize tam isim olarak benzer, yani bu yönüne benzer fakat Mehdilik yönüyle iddiada bu delil olmaz. Yani ama tabii ki mesela Peygamber Efendimiz'e boyun benziyor diyebilir, Mehdi'ye benziyorum diyebilir, Hazreti İsa'ya benziyor olabilir fizik yapısı ama bu onu göstermez.
Hı hı. Fizik yapısı.
Mesela Hazreti İsa'nın da görünümü çok detaylı.